Otomobil denince akla ilk gelen isim. Doğan Kabak. Her şeyden önce hangi arabayı kullanır? Bu soruya cevap vermek yerine buyurun göstereyim. Zaten bütün gün birlikte geçeceğiz bu otomobille. Dolayısıyla çok detaylarına ineriz. Peki neden bu araba? Daha öncesinde bir Ferrari'm vardı. Çocuk olduktan sonra bir bebeğimiz var. Böyle hayallerimden bir tanesiydi. Bu otomobille e, 4 kişilik hızlı bir otomobille onunla birlikte böyle biraz gazlamak, eğlenmek hayallerimden bir tanesiydi. Dolayısıyla böyle bir otomobile geçtik. Performansı nasıl? Performansı iyi. Normalde 600 beygirlik bir model bu. E, bir competition versiyonu var 625 beygir. Bu CS versiyonu sınırlı üretim. 635 beygir. Biraz daha gücü arttırmışlar ve aynı zamanda hafifletmişler otomobili. Dolayısıyla oldukça performanslı bir otomobil. Neden bir galeri açmadınız ya da gizli galerinizin konumu nerede? Gizli galerim bakayım yok diye biliyorum. Bu bence tamamen ticari bir iş ee, ve herkesin yapabileceği bir iş değil. Ee, dolayısıyla herkes bildiği iş yapsın diye düşünüyorum. Ben e, editoryal tarafta, video çekme tarafında çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden bir galeri açmadım bugüne kadar. Peki kullanmayı çok isteyip de kullanamadığınız bir otomobil var mı? Olmaz mı? Yani var tabii ki. Bugatti kullandım daha önce. E, o çok merak ediyordum. Körükseki çok merak ediyordum. Onu da kullandım. Şu anda en merak ettiğim otomobil bir Pagani. Mercedes motorlu İtalyan. Neden Pagani? Neden Pagani? Tamamen elde yapılmış e, bir hiperkar ve böyle insanı görünce bile heyecanlandıran bir otomobil. Dolayısıyla e, ben de otomobili bir deneyimlemek istiyorum. doğduktan sonra arabanızı değiştirdiniz. Yani Ferrari'den BMW'ye geçtiniz ama evet. tabii hani Ferrari'nin hissiyatıyla aynı değildir. Nasıl hissettirdi? Bu daha hızlı. <laughs> Öyle mi? <laughs> ya şöyle benim araba bir de çok yeni bir otomobil değil. Tabii ki yeni Ferrari'ler çok hızlı. Benimki çok yeni değildi. 2012'ydi. Ee, dolayısıyla atmosferik bir otomobildi. Ee, bu turbo olduğu için çok daha e, güçlü bir otomobil. Ama tabii Ferrari'nin sürüş hissiyatı çok başka yani. E, süper süper bir otomobilde kullanıyorsunuz. E otomobil pozisyonu falan Formula 1'e benziyor. Çok farklıydı yani. E, çok keyifliydi. Ama tabi bu da çok keyifli, çok hızlı bir otomobil. E, bu biraz daha günlük bir otomobil. Süperspor otomobille her yere gidemiyorsunuz, edemiyorsunuz. Bu e, her yere gidebileceğiniz bir otomobil. İşte yüksekliği falan ona göre e, ayarlanmış. Şehir içinde kullanıma falan çok uygun. E, süper süperspor otomobille bir yere giderken orada yol bozuk mu, çok yokuşu var mı, yok mu falan bir sürü dengeyi düşünmeniz gerekiyor altı falan sürteceği için. Bunda öyle problemler yok. Hiçbir şeyi düşünmeden çıkabiliyorsunuz yola ve bir e, süper spor kadar dikkat de çekmiyor. E, daha rahat gidiyorsunuz her yere. O yüzden böyle bir otomobili tercih ettim açıkçası. uzaylı da tanıştık. Şimdiden aslında arabalara falan meraklı. Meraklı. <laughs> Onun geleceği için siz e, bir yatırım yapıyor musunuz? Mesela hesabı var mı mesela uzayın? Yani şöyle bireysel emeklilik e, hesabı açtık. E, bize yapılmayan çoğu şeyi çocuğu yapmaya çalışıyoruz. Çünkü gerçekten bunlar ileride ee, çok kritik şeyler. Dolayısıyla uzaya e, elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Tesla hissesi alıyor musunuz mesela uzaya? <laughs> b Tesla. Bugün aldığım tiyolardan sonra sizden alacağım. <laughs> yani böyle şeyleri kesinlikle yapmak gerekiyor. Çünkü şu anda aldığın e, küçük bir hisse bile e, küçük bir hisse. Şimdi uzay düşündüğümüzde bir yaşında. 20 sene sonra bu hisse çok büyük bir yere gelebilir. Dolayısıyla e, şu andan yapmak lazım kesinlikle. E, ben de yapmayı düşünüyorum. Hisseyi de iyi seçmek evet, gerekiyor. %100. 20 sene sonra kalacak bir hisse %100. olması gerekiyor. Yani şu anda yapacağınız küçük bir yatırım 20 sene sonra nerelere gelebilir? E, düşünemiyorum bile. O yüzden Tabii. uzaya hisse senedi alacağım kesinlikle. Acayip bir yerlere bir yere gidiyor dünya. Çok farklı sektörler oluşuyor. Bundan 20 sene önce geri dönüşüm dediğinde sadece e, çöplerden yapılan geri dönüşümü falan konuşurduk Tabii. ya da denizden toplanan balıkçı ağlarından vesaire. E, pet şişelerden şu anda pillerden konuşuyoruz. Bataryaları, o yüzden, bataryaları dönüştürmeye evet. konuşuyoruz. O yüzden dünya çok farklı bir yere gidiyor. O trendleri iyi takip edip şu anda doğru yatırım yaparsanız 20 sene sonra o yatırımda böyle bir araba alabilirsiniz yani. <laughs> Hazır mıyız? Gireyim mi? Evet buyurun. Evet senkron veriyorum. Evet arkadaşlar uzayın arabanın finaline geldik. Şimdi biraz sonra gideceğim Alim'e alacağım, uzayı alacağım, getireceğim buraya. Birlikte Uzay'ın tepkilerini göreceğiz. Uzun sürdü evet farkındayım ama bir problem yok çünkü zaten normalde bir buçuk yaşından sonra kullanılması öneriliyor bu arabanın. Uzayda 15 aya yaklaştı ee, bir problem yok o yüzden. Çok özendiler ustalarımız sağ olsunlar. Benim arabadan daha çok özendiler onu söyleyebilirim. Ee, jantları aynı zamanda boyatmıştık. Uzayın arabanın jantları daha güzel oldu bunu net bir şekilde söyleyebilirim yani. Şimdi gideyim alayım geleyim uzaylı alimeyi bakalım neler yaşayacağız hep birlikte görelim. Okey mi abi? Kestik. Eyvallah. Doğan Bey şunu sormak istiyorum. Şu an Türkiye pazarında pek çok elektrikli model var. Hatta fiyat anlamında da rekabetçi araçlar bunlar. Sizin de videolarınızı da takip ediyoruz. Çoğunu denediniz. Evet. Peki atmosferik motor seven Doğan Kabak elektrikli araç kullanmak zorunda kalsa hangisini kullanırdı? Ya Aslında sorunun içine cevabı var. Zorunda kalsa diyorsunuz. <laughs> elektrikli otomobile karşı falan değilim tabii ki. Ama işten yanmaları hala daha çok seviyorum. Önümüzdeki yıl bir elektrikli otomobil almayı da düşünüyorum. Bu deneyimi yaşamak için. Bir yandan da Türkiye'de evet bu modeller var ama insanlar çok tercih etmiyor. İkinci el piyasalarının fiyatları düşüyor. Yani gerçekten hani Ford'dan, Toyota'dan hani bunlardan vazgeçip, Alman devlerinden vazgeçip Tesla'lar, BYD'ler görmeye başlar mıyız daha fazla önümüzdeki süreçte? Ya durum onu gösteriyor çünkü prim maliyeti düşüyor. Prim maliyeti düştüğü için elektrikli otomobillerin fiyatı da düşecek. Gelecek bunu gösteriyor. Ve daha çok tercih edilme sebebi olacak. Ve yeni gelen jenerasyon bence teknolojiyi çok çok fazla seviyor. Elektrikli otomobilin teknolojisi de işten yanmalara göre çok çok daha iyi. Bir sürü markadan da bugün görüyoruz zaten. Dolayısıyla daha çok tercih edilme sebebi olacak gibi görünüyor. Peki şimdi bir de bu işin elektrikli araç boyutu olduğu kadar otonom araç boyutu da var. Yani full otonom sürüş teknolojisi günden güne gelişiyor. Burada doğru. pek çok şirket bir sürü yatırım yapıyor. doğru Bir gün Doğan Kabak full otonom bir araca binmek ister mi, biner mi? Ya full otonom bir araca binerim ama sıkılırım diye düşünüyorum. Yani şöyle bizim jenerasyon hep şuna alışmış ya. E, otomobile biniyorsunuz, marşına basıyorsunuz, çalıştırıp gidiyorsunuz, kullanıyorsunuz. E, dolayısıyla bir süre sonra otomobilin kendi kendini kullanması bize sıkıcı gelebilir. Ee, ama yeni jenerasyon için şunu söyleyebilirim. Biz nasıl buna alıştıysak yeni jenerasyonda bence full otonom sürüşe alışacak. Onlara da otomobil kullanmak garip gelecek. Dolayısıyla bence e, yeni yeni jenerasyon için faydalı bir şey bu. Daha güzel bir şey, daha cazip bir şey. Bence bu işi ilk e, çözen Araba konusunda bu teknolojiyi yöneten şirket olacak aynı zamanda. Hmm. Yani pek çok şirketin de yatırımı var dedik. İşte Tesla'nın var, Google'ın, Waymo'su var bir yandan. İşte Uber bir şeyler yapmak istiyor, BYD bir yandan mesela bir şeyler yapmak istiyor. Doğru. Sizce kim bu işi önce çözer? Yani Tesla bu data işini çok iyi çözdü. O verileri çok iyi topladı ve çok güzel senaryolar oluşturuyor bu yapay zeka. Dolayısıyla çoğu kazanında da önüne geçiyor. Kaza olmayacak mı? Tabii ki olacak ama bence normal insanların kullandığından çok daha az olacak. Öyle görünüyor. Bana da bir yandan şey gibi geliyor, hani hep beraber otonom sürüş teknolojisine geçmezsek sanki olmayacakmış gibi geliyor. Türkiye'de bir düşünsenize mesela yani hani sizde var bende yok aynı otobandayız sorun sanki bu. Zaten ileride birbirleriyle iletişim kuran otomobiller çıkacak ve onlar bu kazaların çok daha fazla önüne geçecek öyle görünüyor. Ben de katılıyorum söylediğinize bu arada. Biz okey miyiz abi sesi görüntü? Bir problem yok. Tamam ben alıp geliyorum. Tamam görüşürüz abi oraya Tamam. Efendim? Abi seninle bizim arabamıza bir araba girecek de bizim arabamızı tamam. biraz boş bırakabilir misin? Tamam bıraktım. Tamam. Sağ ol abi, bye bye. Doğan Bey, bu Ford'la Ferrari'nin filmini izlemiş miydiniz? Evet. Le yarışlarını konu Tabii ki. Çok güzel filmdi ya. <laughs> güzel yani. filmdi. 24 saat bir yarışta olmak da bayağı garip olsa gerek. Çok zorlayıcı. Ee, bizim Ayhan Güven var işte, Türk pilot. Ee, o e, birkaç kez katıldı. Gerçekten ondan da dinledim. Çok zorlayıcı bir yarış. Zaten adı üstünde yani, dayanıklılık yarışı. Ee, çok zor bir yarış, 24 saat boyunca. Gerçi filmde biraz Ferrari kötü, Ford iyi e gibi bir durum da var. Öyle lanse edilmiş ama... Yani tabii senaryolar gerçek hayatta birebir örtüşmüyor. Bayağı farklılıklar olabiliyor. Ama genel itibariyle de gerçeği yansıtıyor. yüzdesel olarak %70-80 diyebiliriz. Ford bana çok garip geliyor. Şimdi ister istemez hem Amerika'daki Ford'un hissesini hem de hem Türkiye'deki Ford Otosan'ı takip ediyoruz. Aslında tabii ki aynı marka. Farklı ülkelerdeki aynı marka. Bir yandan ama böyle hani bilanço detaylarına falan biz baktığımızda çok farklı iki şirket görüyoruz yani. Hatta bizdeki Ford çok daha galiba niş bir yere dokunduğu için karlılığı falan da bayağı yüksek baktığımızda. Ya ticari araçları iyi satıyor bizdeki Ford ve e, Romanya'da şimdi yeni bir fabrika aldılar. hatta biz de geçen ay gittik e, ziyarete orada e, hem Puma modelleri hem e, ticari modelleri üretiyorlar e, dolayısıyla iyi bir atakta şu anda baktığınızda aslında çok pardon tabii, tabii. efendim selam abi saymışsın tabii abi abi koyulları takmışlar tamam. akü de yenilenmiş tamam araba okey sen eğer uygunsan çekelim tamam. geleceksen tamam tamam geçerim. geçerim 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 tamam abi, abi. Tamamdır. Piste geçiyoruz. Hepimizi al. Anküya vermişler birine. burada <laughs> verdiler aküyü, verdiler akü gitti. Aküyü ben takacağım, uzayın arabaya takacağım. Evet, güzel abi ya. Bence güzel güzel. Bence sen o şey yaptın. Biri patladı. Biri havaya uçtu galiba. <laughs> kanka bir Orada bir abi bir şeyle uğraşıyor. Moruk Levent arasana söyle burada bir şey patladı. Da. Gidin bakayım be abi. Oğlum gel buraya mı? bırak patlar mı? Yok, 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 be kanka yan dışından da. yan taraftan. Tel örgünün dışında bir şey patladı. Şimdi de duman çıkıyor siyah. <laughs> Bilmiyoruz ki. Bilerek ya. patlıyor. Yani kontrol altındaymış. Öyle dediler. Yağmur var mı? Yok. Pazar yapsak olur mu onu? Yapalım. Sana uyuyorsa ya. Yani. Pazar yapalım ya. Çağırsın abi. Bunday vardı biliyorsun. İptal. Pazar yapalım bir nefesleneyim ya. Yoruldum be ya. Peki bu günün kaçıncı günü? Irici. Bu bir gün ya. Komple bir gün. Ya şu an sabah, burada mı? Sabah 9'da başladık. Ha işte <laughs> yok yok bir gün şey, sabah yeni başlamadık. Doğan Bey ben bir şey sormak Tabii. istiyorum. Ya eskiden otomobil almak hani parayı değer kaybetmeden saklamanın yollarından biriydi. Yani bu uzun zaman böyle görüldü. Hatta değer kazanıyordu bir, birkaç sene önce baktığımızda. Sizce hala geçerli mi bu? Yani otomobil hala bir yatırım aracı mı? Hala yatırım aracı bence ama biraz değişecek. Özellikle bu yıl biraz değişmeye başlayacak. Keşke komple değişsin sadece hobi amacıyla kullanıyor olsak ama maalesef yatırım aracı bizim ülkemizde. Bizim gibi birkaç tane daha böyle dünya ülkesi var maalesef hala yatırım aracı olmasını tercih etmezdim açıkçası. Bir yandan da verilere baktığımızda mesela Ford Focus'un full paketi 2021 yılından bu zamana neredeyse %13 değer kaybetmiş ama Ford'un hissesini alsaydı aynı kişi o tarihten bu yana %90'ın üzerinde bir getir elde edecekti. Evet tabi bunda şeyin de etkisi var. Ford'un e, yani fokus üretimi bitti, onun da biraz etkisi var. Ama tabii ki işte iki sene önceki e, bu çip krizi vesaireden dolayı otomobillerin fiyatı inanılmaz bir noktaya gitmişti. E, hatta şey efsaneleri vardı işte e, ikinci el alacak kadar zengin değilim efsaneleri vardı hatırlarsınız. İkinci elleri sıfırlardan daha pahalıydı otomobillerin. Ama e, artık bu yavaş yavaş. Ee, bu sorunların aşılmasıyla birlikte gidiyor ve e, bence ilerleyen dönemlerde bu kadar karlı bir yatırım aracı haline gelmeyecek. Bu arada bizim arkadaşlar da geldi. Hoş geldiniz. Etiket Tofaş görmek ister misiniz? Daha kötü bir yere, Kanka sürttü mü? Abi sen nasıl geldin? Şaka yapıyorsun. Bir de arka sokağa gittim. Yapma ya. Hoş geldin. Ne <laughs> haber? İyi sen mi? abi? İyi oldun. Benim bütün Kahrın güzel ya. videolarımın <laughs> karını çeken adam. Gece kulübüne gitmiştik Bunu hatırlarsınız belki. Hatırladın mı? Almadılar bizi. Almadılar. <laughs> al, al böyle arabayı gel kanka ya. Ha gel gel içeri gel. Doğan Bey bugünün dev arabaları mesela işte Mercedes'tir, BMW'dir, Audi'dir. Bunlar önümüzdeki 10 yıl boyunca hala dev olmaya devam edebilecekler mi? Yoksa bitecekler mi mesela? Bitmeyecekler bence ama şimdi premium otomobil deyince bu 3 marka akla geliyor. bence 10 sene sonra sadece bu 3 marka akla gelmeyecek. Buyurun. İşte benim bir günüm böyle geçiyor. <laughs> Sola doğru al kanka. Hatta bizim Tofaş'ı geç ileri sağa doğru al. Çekim yapacağız şimdi onunla. Bu üçlü arasında hangisi devam eder? Güzel soru. Ee, özellikle Çinli markalardan sonra işleri zor. Çünkü e, Çinli markalar çok fazla özelliği premium iddiasıyla şu an e, uygun fiyata vermeye başladılar. Yani bu üçünden uygun fiyata vermeye başladılar. Dolayısıyla işleri biraz zor. Bunu öngörmek tabii ki çok kolay bir şey değil. Bunu öngörüyor olsam hemen onlara en iyi rakip olabilecek Çinli markanın kağıdını alırdım mesela. Ama çok böyle acayip %100 öngörü değil. Sadece bu benim hissiyatım. İlerleyen dönemlerde çok daha büyük rakipleri çıkacak. Yani o lig ilk 3 değil ilk 10 olacak mesela. Orada ilk 10'da sürekli kapışacaklar gibi geliyor bana. Mercedes 3. seviye otonomlara başladı mesela. Sizce bu bir avantaj olur mu onun için? Ee, bence geç bile kaldı. Çoğu marka geç kaldı ee, çünkü işte Tesla orada bahsettiğimiz gibi biraz önce de çizgiyi acayip bir yere koydu ve, ve diğer markalarda artık onun peşinden gelip bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama işte biraz önce de söylediğim gibi test elindeki data şu anda hiçbirinde yok. O data erişmek için biraz zaman geçmesi lazım. Şimdi ben size birkaç tane marka ismi söyleyeceğim. Tamam. Bu isimlerin hepsinin aynı zamanda zaten hisseleri de var. Siz hangilerini tercih edersiniz söyleyeceksiniz. Sırayla soracağım. Tamam. İlk Tesla mı, BYD mi? Tesla. Türkiye'ye geliyorum. Ford Otosan mı, Topaş mı? Ford Otosan. Volkswagen mi, Stellantis mi? Zor soru, Stellantis. Bir Japon, bir de Amerikan yapalım. Tamam. Ford Motors mu, Toyota mı? Yine zor soru, Toyota.